Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. on ikinci mesele, kelamın selamet ve rendeşlenmesi ve itidal-i mizacı ise her kaydın istihkak ve istidadına göre inayeti taksim ve hilat-ı üslubu tevzih ve giydirmektir. Hem de hikayette olursa mütekellim kendini mahkiyun anh yerinde farz etmek gerektir. Şöyle: eğer başkasının hissiyat ve efkarının tasvirinde ise mahkiyun anha hulul etmek ve onun kalbinde misafir olmak ve lisanıyla tekellüm etmek gerektir. Eğer kendi malında tasarruf etse, alameti kıymet olan itibar ve ihtimamın taksiminde her kaydın istihkak ve istidat ve rütbesini nazara almak ile taksiminde adalet ve üsluplarda istidadını, istidadın kametine göre kesmektir. Ta her bir maksat onun münasibinde olan üsluptan cilveger olabilsin. Zira üslubun esasları üçtür. Birincisi, üslubu mücerreddir. Seyyid Şerif'in ve Nasiruddin'in Nas, Nasiruddin Tusi'nin sade olan marezi kelamları gibi. İkincisi üslubu müzeyyendir. Abdülkahir'in Delailül İcaz ve Esrarül Belagattaki müşaşa ve parlak kelamı gibi. Üçüncüsü üslubu alidir. Sekkaki ve Zamahşeri ve İbn Sina'nın bazı muhteşem kelamları gibi veyahut şu kitabın mealindeki Arabiyül İbare Lasiyema Makale-i Salise'deki müşevveş fakat muhkem parçaları gibi. Zira mevzuun ulviyeti şu kitabı üslub-u aliye ifrağ etmiştir. Yoksa benim sanatımın tesiri cüz'idir. Elhasıl eğer ilahiyat ve usulün bahis ve tasvirinde isen şiddet ve kuvvet ve heybeti tazammun eden üslub-u aliden ayrılmamak gerekir. Gerektir. Eğer hitabiyat ve iknaiyatta isen zinet ve parlaklık ve tergib ve terhibi tazammun eden üslub-u müzeyyeni elinden gelirse elden bırakma. Fakat gösteriş ve tasannu ve avamperestane münümayiş etmemek gerektir. Eğer muamelat ve muhaverat ve alet olan ilimlerde isen vefa ve ihtisar ve selamet ve selaset ve tabiliği tekeffül eden ve sadeliğiyle cemal-i zatiyeyi gösteren üslubu mücerrede iktisar et. Bu meselenin hatimesi kelamın kanaat ve istignası ve asabiyeti ise makamın haricinde üslubu aramamaktır. Şöyle ki, mananın kametine göre bir üslubu kestirmek istediğin vakit, dahili makamda olan menbadan ve mevzuun fabrikasından laekal kelamın tazammun ettiği mevzuun veya kısatın veya sanatın levazımının parça parçasından ve tevabini, tevabiinin kıta kıtasından bir üslubu dikmek Zaruret olmadan harice meddi nazar etmemek. Tabir hata olmasa harice boykotaj etmek ile elbette kelamın kuvveti tezayüd ettiği gibi servetin dağılmamasına en büyük esastır. Demek mana ve makam ve sanat ise kelamın delaleti vaziyesine yardım edebilir. Nasıl kelam delaleti vaziye ile manayı gösterir, öyle de böyle üslup ise tabiatıyla manaya işaret eder. Eğer bir numune istersen dokuzuncu meseledeki Arabi parçalarına bak. İşte fenzur ila kelamir rahmanillezî allemel Kur'ane febi'eyyi ayati rabbike la tetecella hazihil hakikatu feveylun hineizin lizahirinellezine yahmilune ma yelfehu ma la yefhemune ala tekrari. Fe in şi'te fenzur ila kısseti Musa fe inneha ecda min tefariqil asa akhaz akhazahal Kur'anu bil yedil beyzai fekharret saharetul beyani mehabbeten ve hayreten sacidine li belagatihi li belagatihi. Eğer istersen Ulûm-u Aliye'nin kitaplarının dibacelerine bak. Eğer çendan o dibacelerde şu sanat-ı belagat çok dakik ve latif olmazsa da fakat ondaki beraatül istihlal bu hakikate bir beraatül istihlaldir. Hem de şu kitabın dibacesinde mucizata işaret yolunda Peygamberimizin zatı nübüvvetine mucize gösterilmiştir. Hem de üçüncü makalenin dibacesinde kelime-i şehadetin iki cümlesi birbirine şahit gösterilmiştir. Hem de yedinci mukaddimede inşikak-ı kamere yere inmeyi ilave edenlere denilmiş. Mucizenin kamerini münhasif ve şems gibi bürhan-ı nübüvveti suha gibi mahfi olmasına sebep oldunuz. Buna kıyasen şu hakikate şu kitapta birçok numune bulabilirsin. Zira bu kitabın mesleği benim gibi harice boykotajdır. Hatta zaruret olmazsa efkar ve mesailde ve misallerde ve esalipte harice boykotaj etmektir. Fakat tevafuk-u hatır olabilir. Zira hakikat birdir. Hangi kapıyla girersen aynını göre hangi kapıyla girsen aynını göreceksin. Hatime söylenene bak, söyleyene bakma söylenilmiştir. Fakat ben derim, kim söylemiş, kime söylemiş, ne için söylemiş, ne için de söylemiş, ne için söylemiş. Söylediği sözü gibi dikkat etmek belagat noktayı nazarından lazımdır, belki elzemdir. İşaret, malum olsun ki fenni mani ve beyanın mezayasının belagatça mühim bir şartı, kasden ve amden garazın cihetine emarat ile işaret ve alamatın nasbıyla kast ve amdini göstermektir. Zira onda tesadüf bir para etmez. Fenn-i bedi'in ve tezyinat-ı lafziyenin şartı ise tesadüf ve adem-i kastdır. Veyahut tesadüfi gibi tabiat-ı manaya yakın olmaktır. Telvih, puşide olmasın ki tabiata ve hakikat-i hariceye delalet eden ve hükmü zihniyi kanun-u hariciyle rapt eden tabir caiz ise perdeyi, perdeyi delerek altındaki hakkı gösteren aletlerin en sekabı inne, inne-i tahkikiyedir. Evet, şu innenin şu hasiyetine binaendir ki Kur'an'da kesretle istimal olunmuştur. Tembih ey birader, bu makaledeki kavan, bu makaledeki kavanin-i latife şu perişan esalipten teberri ve nefret etmesi seni taklit etmesin. Mesela eğer bu kanunlar iyi olsaydılar, onları vaz edene iyi bir dersi belagatı verecekler idi. Hem de güzel bir üslubu giyecekler idi. Halbuki onları vaz eden ise ümmidir, üslupları dahi perişandır gibi bir vehme zahip olma. Yahu bu vehme ehemmiyet verme. Zira bir fende her bir ilim sahibi ona sanatkar olmak lazım gelmez. Zira bir fende her bir ilim sahibi onda sanatkar olmak lazım gelmez. Hem de ilel merkeziye olan kuvve-i cazibe anil merkeziye olan kuvve-i dafiaya galiptir. Çünkü kulağın dimağa karabeti ve akıl ile sıla-i rahmi vardır. Halbuki madeni kelam olan kalp ise lisandan uzak ve ecnebidir. Ve hem de çok defa lisan kalbin dilini tamamen anlamıyor. Lasiyema kalp bazen meselenin derin yerlerinden kuyu dibinde gibi bir tıntın eder ise lisan işitemez. Nasıl tercümanlık edecektir? Elhasıl fehim ifhamdan daha esheldir ve selam. İtizar, ey şu dar ve ince ve karanlık olan yolda benimle arkadaşlık eden sabırlı ve metanetli zat! Zannediyorum bu ikinci makalede yalnız hayretle seyirci oldun. Müstemi olmadın çünkü anlamadın. Hakkınız var. Zira mesail gayet derin ve ırkları uzun ve ibare ise gayet muhtasar ve muğlak ve Türkçemde epeyce noksan ve müşevveş ve vaktim ve vaktim dahi dar. Ben de acele, sıhhatim muhtel, başım nezlelidir. Şu karışık zeminde ancak şöyle bir varakpare çıkabilir. Vel uzru inde kiramin nasi makbulun. Ey birader! Unsuru hakikat-i kübra gibi ve unsuru belagat-ı suğra gibi mezcet.
Ey birader, unsuru hakikatı kübra gibi ve unsuru belagatı suğra gibi mezcet. Elektrik şuağı gibi olan hadsi sadıkı geçir, ta gayet hararetli ve parlak ziyalı olan unsuru akideyi netice vermek için senin zihninde, senin zihnine istidadat verebilsin. İşte unsuru akideyi üçüncü makalede arayacağız. İşte başlıyorum. Nahu, Kürtçedir. Unsuru akide, üçüncü makale. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallahu ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bu kelime-i aliye üssül esası İslamiyet olduğu gibi kainat üstünde temevvüc eden İslamiyet'in en nurani ve en ulvi bayrağıdır. Evet, misak-ı ezeli ile peyman ve yeminimiz olan iman bu menşur-u mukaddeste yazılmıştır. Evet, ab-ı hayat olan İslamiyet ise bu kelimenin aynül hayatından nebean eder. Evet, ebeden namzet olan nevi beşer içinde Saadet Sarayı ebediyeye tayin ve tebşir olunanın ellerine verilmiş bir ferman-ı ezelidir. Evet, kalp denilen avalimi gayba karşı olan penceresinde kurulmuş olan Latife-i Rabbaniye'nin fotoğrafıyla alınan timsal-i nurani ile Sultan-ı Ezeli ilan eden harita-i nuraniyesidir ve tercüman-ı beliğidir. Evet, ebede namzet olan nevi beşer içinde Saadet Sarayı Ebediye'ye tayin ve tebşir olunanın ellerine verilmiş bir ferman-ı ezelidir. Evet, kalp denilen avalimi gayba karşı olan penceresinde kurulmuş olan Latife-i Rabbaniye'nin fotoğrafıyla alınan timsal-i nurani ile Sultan-ı Ezeli ilan eden harita-i nuraniyesidir ve tercüman-ı beliğidir. Evet, vicdanın esrarengiz olan nutku beliğanesini cemiyeti kainata karşı vekaleten inşaat eden Hatib-i Fasihi ve kainatta hakimi ezeli ilan eden imanın mübelli beliği olan lisanın elinde bir menşuru layezalidir. İşaret, bu kelime-i şehadetin iki kelamı birbirine şahid-i sadıktır ve birbirini tezkiye eder. Evet, uluhiyet nübüvvete bürhan-ı limmidir. Muhammed Aleyhisselam Sani-i Zülcelal'e zatıyla ve lisanıyla bürhan-ı innidir. Tembih, hakaiki akaid-i İslamiye bütün teferruatıyla Kütüb-i İslamiye'de mufassalan müberhene ve musarrahadır. Görünebilir ve görülen şeyi göstermek zahirin hafasına veya muhatabın gabavetine işaret ve techil olduğundan akidenin yalnız üç dört unsurunu beyan edeceğim. Diğer hakaikini fuhulü ulemanın kitaplarına havale ederim. Zira bana hacet bırakmamıştır, bırakmamışlar. Mukaddime, ehli dikkatin malumudur ki makasıd-ı Kur'aniyenin fezlekesi dörttür. Sani vahidin ispatı ve nübüvvet ve haşr-i cismani ve adil ve adildir. Birinci maksat delail-i sani beyanındadır. Bir bürhanı da Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam.
Muhammed'dir aleyhisselam. Sani'nin vücud ve vahdeti ispata ihtiyaçtan müstağnidir. Lasiyema Müslümanlara karşı çok derece ecla ve azhardır. Binaenaleyh hitabımı ecanibe bahusus Japonya'ya tevcih eyledim. Zira onlar eskide bazı sualler etmiştiler. Ben de cevap vermiştim. Şimdi ihtisar ile yalnız bir iki suallerine müteallik o cevabın bir parçasını söyleyeceğim. Onlardan bir sual. Maddeli, maddelilu ma'ad-delilu vadihu ala vücudil ilahi lezi ted'unana ileyhi vel halqu min eyyi şeyin aminel ademi evil maddete maddeti ev zatihi ila ahiri sualatihimul müreddedeti. Yani vücudu saniye delili vazıh nedir? İşaret gayrimütenahi olan marifetullah böyle mahdut olan kelama sığışmaz. Binaenaleyh kelamımdaki iğlakın mazur tutulması mercudur. Tembih, berveçhi ati kelamdan maksat muhakeme ve muvazenenin tarikini göstermektir. Ta ki mecmuunda hakikat tecelli etsin. Yoksa zihnin cüz'iyeti sebebiyle o mecmuun her bir cüz'ünde neticenin tamamını taharri etmek, kuvve-i vahimenin tasallut ve tereddüdüyle hakikati evham içinde setretmektir. Mukaddime, hakikatin keşfine mani olan arzu-i hilaf ve iltizam-ı muhalif ve taraftar nefis cihetiyle asılsız evhamını bir asla irca etmekle kendini mazur göstermek ve müşterinin nazarı gibi yalnız meayibi görmek ve çocuk tabiatı gibi bahaneyle mahane tutmak gibi emirlerden nefsini tecrid ile şartıma müraat edebilirsen huzuru kalp ile dinle. Birinci maksat, cemi zerrat-ı kainat birer birer zat ve sıfat ve sair vücuh ile gayr mahdude olan imkanat mabeyninde mütereddit iken bir ciheti takip, hayret bahşa mesalihi intac etmekle saniyin vücub-u vücuduna şehadetle avalimi gaybiyenin enmuzeci olan latife-i Rabbaniye'den ilan-ı sani eden itikadın misbahını ışıklandırıyorlar. Evet, her bir zerre kendi başıyla saniyi ilan ettiği gibi tesavviri mütedahileye benzeyen mürekkebat-ı müteşabike-i mütesaide-i kainatın her bir makam ve her bir nispetinde her bir zerre muvazene-i cereyan-ı umumiyi muhafaza ve her nispete ayrı ayrı mesalihi intac ettiklerinden saniyin kast ve hikmetini izhar ve kıraat ettikleri için saniyin delaili zerrattan kat kat ziyadedir. Eğer desen neden herkes aklıyla görmüyor? El cevap kemali zuhurundan. Evet, şiddeti zuhurun, zuhurdan görünmemek derecesine gelenler vardır. Cirmi şems gibi. Teemmel suturel kainati fe innaha minel melail a'la ileyke resail. Yani Ebad-ı vasi'a-i alemin sayfasında Nakkaş-ı Ezeli'nin yazdığı silsile-i hadisatın satırlarına hikmet nazarıyla bak ve fikri hakikatle sarıl. Ta ki mele-i aladan gelen selasil-i resail seni alay-ı illiyin-i yakine çıkarsın. İşaret kalbinde noktayı istimdad, noktayı istinad ile vicdan-ı beşer saniyi unutmamaktadır. Eğer çendan dimağ tatili eşgal etse de vicdan edemez. İki vazife-i mühimme ile meşguldür. Şöyle ki, vicdana müracaat olunsa kalp bedenin aktarına neşri hayat ettiği gibi, kalp gibi kalpteki ukde-i hayatiye olan marifet-i sani dahi ceset gibi istidadat-ı gayr-ı mahdude-i insaniye ile mütenasip olan amal ve müyül-ü müteşabiyeye, müteşaibeye neşri hayat eder. Lezzeti içine atar ve kıymet verir ve bast ve temdid eder. İşte noktayı istimdad. Hem de bununla beraber kavga ve müza müzahametin meydanı olan dağdağı hayata peyder, pey, peyderpey hücum gösteren alemin binler musibet ve mezahimlere karşı yegane nokta-i istinad marifet-i sanidir. Evet, her şeyi hikmet ve intizamla gören sani hakime itikad etmezse ve alel amya ve alel amya tesadüfe havale ederse ve o beliyata karşı elindeki kudretin adem-i kifayetini düşünse, tevahhuş ve dehşet ve telaş ve havftan mürekkep bir haleti cehennem numun ve ciğerşikafta kaldığından, eşref ve ahsen-i mahluk olan insan her şeyden daha perişan olduğundan nizam-ı kamil-i kainatın hakikatine muhalif oluyor. İşte noktayı istinad. Evet, melce yalnız marifet-i sanidir. Demek şu iki nokta ile bu derece nizam alemde hükümfermalık, hakikati nefsül emriyenin hassa-i münhasırası olduğu için her vicdanda iki pencere olan şu iki noktadan vücudu sani tecelli ediyor. Akıl görmese de fıtrat görüyor. Vicdan nezzardır, kalp penceresidir. Tembih, arş-ı kemalat olan marifet-i sani'nin miraçlarının usulü dörttür. Birincisi tasfiye ve işraka müesses olan muhakkikin-i sofiyenin minhacıdır. İkincisi imkan ve hudusa mebni olan mütekellimin tariki, tarikidir ki bu iki asıl filvaki Kur'an'dan teşavüp etmişlerdir. Lakin fikri beşer başka surete ifrag ettiği için tavil-ü zeyl ve müşkülleşmiştir. Üçüncüsü hükemanın mesleğidir. Üçü de taarruz-u evhamdan masum değildirler. Dördüncüsü ki belagat-ı Kur'aniyenin uluv rütbesini ilan eden ve istikamet cihetiyle en kısası ve vuzuh cihetiyle beşerin umumuna en eşmeli olan Mirac-ı Kur'ani'dir. İşte biz dahi bunu ihtiyar ettik. Bu da iki nevidir. Birincisi delil-i inayettir ki menafi eşyayı tadat eden bütün ayat-ı Kur'aniye bu delile ima ve şu bürhanı tanzim ediyorlar. Bu delilin zübdesi kainatın nizam-ı ekmelinde riayeti mesalih ve hikemdir. Bu ise saniyin kast ve hikmetini ispat ve tesadüf vehmini ortadan nefyediyor. Mukaddime.
Eğer çendan her adam alemdeki riayeti mesalih ve intizamda istikrayı tam edemez ve ihata edemez. Fakat nevi beşerdeki telahuk-u efkar sayesinde kainatın her bir nevine mahsus kavaidi külliye-i muntazamadan ibaret olan bir fen teşekkül etmiş ve etmektedir. Bununla beraber bir emirde intizam olmazsa hüküm külliyetiyle cereyan edemediği için kaidenin külliyeti nev'in hüsnü intizamına delildir. Demek cemi fünun-u ekvan kaidelerin külliyetlerine binaen istikrai tamla nizam-ı ekmeli intac eden birer bürhandırlar. Evet, fünun-u kainat bir tamamiha mevcudatın silsilelerindeki halkalardan asılmış olan mesalih ve semeratı ve inkılabat-ı ahvalin telafifinde saklanmış olan hikem ve fevaidi göstermekle sani'nin kast ve hikmetine parmak ile şehadet ve işaret ettikleri gibi şeyatin evhama karşı birer necmi sakıptır. İşaret, cehli mürekkebi intac eden, nazar-ı sathiyi tevlid eden, ülfetten tecrid-i nazar etsen ve akla karşı seddi turuk eden evhamın aşiyanı olan mümaresat-ı elzemiyattan nefsini tahliye etsen, hurdebini bir hayvanın sureti altında olan makine-i dakika-i bedia-i ilahiyenin şuursuz mecra ve mahrekleri tahdit olunmayan ve imkanatında evleviyet olmayan esbab-ı basita-i camide-i tabiyeden husulpezir ve o destgahın masnuu olduğunu kendi nefsini kandırıp mutmain ve ikna edemiyorsun. Meğer her bir zerrede Eflatun kadar bir şuur ve Kalinos kadar bir hikmeti ispat ettikten sonra zerrat-ı saireyle vasıtasız muhabereyi ittihad ve esbab-ı tabiyenin usul esası hükmünde olan cüz'i layetecazadaki kuvve-i cazibe ve kuvve-i dafiyanın içtimalarının hortumu üzerindeki muhaliyetin damgasını kaldırabilsen. Eğer nefsin bu muhalata ihtimal verse seni insaniyet defterinden sildirecektir. Fakat caizdir ki her bir şeyin esası zannettikleri olan cezb ve def ve harekat, hareket adetullah'ın, adatullah'ın kanunlarına birer isim olsun. Fakat kanun kaidelikten tabiliğe ve zihnilikten hariciliğe ve itibardan hakikate ve aletiyetten müessiriyete gelmemek şartıyla kabul ederiz. Tembih: Fercihil besere hel tera min fütur. Nazarını aleme gezdir. Hangi yerinde noksaniyeti görebilirsin? Kella, gören görmez. Meğer kör ola veya kasr-ı nazar illetiyle müptela ola. İstersen Kur'an'a müracaat et. Delil-i inayeti vücuh-u mümkinenin en ekmel vecihiyle bulacaksın. Zira Kur'an kainatta tefekküre emir verdiği gibi fevaidi tezkar ve nimetleri tadat eder. İşte o ayat şu bürhan-ı inayete mezahirdir. İcmali budur, tut. Tafsili ise eğer meşiyet-i ilahiye taalluk ederse ayat-ı afakiye ve enfüsiyeyi tefsir tarikinde sema ve beşer ve arzın ilimlerine makud olan kütüb-ü selasede tefsir edilecektir. O vakit şu bürhan tamam suretiyle sana görünecektir.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.